Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam bir yaz keki tarifim var. Karıştırma kabına 4 tane yumurtayı alıyorum. Üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ekliyorum ve bu ikiliyi bembeyaz köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. En az 5 dakika çırpmanızı tavsiye ederim. Evet, gördüğünüz şekilde rengi açıldı ve istediğim kıvama geldi. Artık üzerine diğer malzemelerini ekleyeceğim. 1 su bardağı sıvı yağı, 1 su bardağı süt ekliyorum. Bardak ölçüm 200 milim. Üzerine unu ilave ediyorum. Lütfen unu kontrollü ekleyin. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekledim ve unu eliyorum. Kek yapımındaki en önemli püf noktası unun elenmesi arkadaşlar. Un elendikçe havalanır ve daha güzel kabarır. Tel çırpıcı ile iyice çırpıyorum. Daha sonra mikserle şöyle bir saniye kadar çırpacağım. Yumurtaları söndürmemek için bu çok önemli bir püf noktasıdır. 2,5 su bardağı un kullandım. Lütfen sizler dikkatli ekleyin. Yumurtanın büyüklüğü ve küçüklüğü değişkenlik gösterecektir. Kıvamı bu şekilde olacak. Kesinlikle keklerinizi koyu kıvamlı yapmayın. Aksi halde taş gibi kekleriniz olur. Böyle sünger gibi yumuşacık kekleriniz maalesef olmaz. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Kek harcın yarısını kek kalıbına alıyorum. Tereyağı ile öncesinde yağladım iyice arkadaşlar. Daha sonra şöyle vişne, çekirdeği çıkarılmış vişne ekliyorum. Vişneli harika bir kek oluyor. Eğer ki tatlı ve ekşinin uyumunu seviyorsanız bu kek tarifi tam size göre arkadaşlar. Tam da yaz keki. Dilediğiniz meyvelerden de yapabilirsiniz. Şöyle parça çikolata ekliyorum. Ve üzerine kalan kek harcımı da ilave ederek şöyle bütün vişnelerin üzerini kapatıyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bu şekilde kekimi hazırladım. Ben kekleri 150 derecede pişiriyorum arkadaşlar. İçini çeke çeke yavaş yavaş pişiriyorum. Sizler de kendi fırınınızın ayarını bilirsiniz. Nasıl pişirdiğini o şekilde pişirebilirsiniz. Üzerine tekrar vişne ekliyorum.
Hem ekşili hem tatlı harika bir kek oluyor. Mutlaka yapın, deneyin. Deneyeceklere de ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım videomu beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de aklınıza takılan sorularınız varsa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Evet, kekimi fırına gönderiyorum. Ve artık ilk sıcaklığı çıktı. Ters çevirerek sizlere bir de bu şekilde göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel olmuş. İnanılmaz güzel kızarmış. Üzerini soğuduktan sonra pudra şekeri serpiyorum ben. Bu keki dilerseniz borcamda, dilerseniz fırın tepsilerinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bolca pudra şekeri serpiyorum. Ve artık dilimleyerek sizlere bir de dokusunu göstermek istiyorum. Ne kadar yumuşacık, pamuk gibi olduğunu sizler de görebilirsiniz. Sayfamda da birçok kek tarifim var. Hepsi de birbirinden kolay ve birbirinden lezzetli. Binlerce kişi tarafından denendi ve çok beğenildi. Mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim. Şöyle yakından da göstereyim. Mutlaka soğuduktan sonra kesmenizi öneriyorum. Pamuktan daha yumuşak, inanın bana o kadar güzel bir kek oldu. Şöyle elime alarak da sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlarım, göz göz şöyle nasıl güzel içine çeke çeke pişmiş, sizler de görüyorsunuz. Mutlaka eğer kekleriniz kabarmıyor ve içi çiğ kalıyorsa mutlaka benim tavsiyelerimi de bir gözden geçirin. Şöyle dilimleyerek de yakından görelim. Vişneli harika bir kek yaptık bugün. Yaz keki yaptık arkadaşlar. Evet, bugünlük de bir güzel tarifimin daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Şöyle elimle bölerek de göstermek istedim. Şöyle yakından tekrar göstereyim. Aklınızda hiçbir şekilde soru işareti kalmasın. Bakar mısınız? Of of of. Çayla nasıl güzel gider şimdi. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.